Hakan Ergün, Harput Kültür Sanat ve Eğitim Dernek Başkanıyım. Geleneksel olarak yirmi üçüncü halayımızı gerçekleştirdik. Yaşlısı, genci hepimiz meydanda toplandık. Buna e, bizlere destek veren belediyemize, valiliğimize çok teşekkür ederiz. Katılım sağlayan Elazığ halkımıza da teşekkürlerimizi borç biliriz.
E valla sahur alayına geldik yirmi üçüncü gece. Saat on birde güzel bir şenlik, güzel bir gece, güzel bir hava. E görüyorsunuz zaten anlatmaya gerek yok, millet halay, dik halay, avreşi, nuresi oynuyorlar.
Hoş bir program oluyor. Her sene inşallah bu programın olmasını diliyoruz ki oluyor da zaten. Katılım bayağı yoğun yani, güzel vallahi. Zaten görüyorsunuz millet burada, anlatmaya gerek yok, oynuyorlar. Yani bayağı şenlik şeyler falan var yani, hoş.
Elazığ'ımızın plakası olan yirmi üçüncü e, ait yirmi üçüncü gece sahur halayını bugünün bu yılda onuncusunu kutlamış bulunmaktayız. Görüyorsunuz halkımız e, seçim yorgunluğundan çıkmış olmasına rağmen büyük bir coşkuyla sağ olsun katılım sağladı. Biz onları buraya kadar yorduk, sizleri de buraya kadar yorduk. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.